54-44. Okan komiser konuşuyor.
Dinlemedeyiz komiserim.
Giriyoruz.
Arama emri henüz ulaşmadı.
Başlatma arama emrinden. Bana ulaştı. Giriyoruz diyorsam giriyoruz. Kartal'ın alıkoyduğu adamlar burada. Tamam.
Emredersiniz komiserim.
Yat yere yat. Bırakın silahları. Geç şöyle, geç şöyle. Çök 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 çök. Hadi. Geç şöyle.
Aç. Bunlar mı kayıp Gürbeyler?
Evet bunlar.
Şimdi bittiniz Alpanlar. Kartal Alpan mı alıkoydu sizi burada?
Evet.
Ne?
Evet.
Tamam. Götürün yazılı ifadelerini alın. Bu gece Kartal'ı evinden alacağız.
Orada kal. Yat yere. Yat yere.
Yat lan yat.
Kıpırdama. Aç kapıyı. Yat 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 yat. Aç kapıyı. Yat.
Çekilin. Geç şöyle geç.
Yat şuraya.
Bırak silahını. Bırak silahını.
Efendim amirim.
Yarım yamalak iş yapıyorsun Okan komiser. Derhal geri dön.
Amirim delilim sağlam.
Başsavcı yakalama emrini geri çekmiş. Dön.
Baş üstüne amirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.